Beş gündür takip ettiğimiz aslında bir gelişme ama en kritik gün belki de bugün. Neden? Yenidoğan Çetesi davasında altıncı günde çetenin bir numaralı kilit ismi Fırat Sarı'nın ifadesi alınmaya başlanmıştı. Sabah saatlerinden bu yana devam ediyor o ifade. Ceylan Sever'e döneceğiz. Habertürk muhabiri Ceylan karşımızda. Ceylan, neler söyledi Fırat Sarı sabahtan bu yana bu davanın bir numaralı sanığı olarak söyledikleri bu süreci nasıl etkileyecek, ne yöne doğru götürüyor?
Kerem Koçin, aslında e, Fırat Sarı'ya baktığımızda pek de suç işlememiş gibi görünüyor. En azından savunması bu şekilde ama benim yayın konuğum var, gazeteci Emrullah Erdinç. Birlikte takip ediyoruz duruşmayı altı gündür. Şimdi bugün en önemli sanık dedik. Ben size öncelikle şunu sormak istiyorum. Yani Fırat Sarı'nın genel intiba şimdiye kadar yaptığı savunmada bu saate kadar e, ne anladık, neler söylüyor?
Valla yirmi ikinci sanıktı dinlediğimiz tutuklu sanıklardan Fırat Sarı devam ediyor. yirmi iki ile yirmi bir İlker Gönen'in ifadesi birbirinin kopyası gibi söyleyebiliriz.
Bu iki doktorun yani.
İki doktor, çünkü baktığımızda bu iki doktorun yaptıkları dosya kapsamında çok ciddi iddialar var. Ama ikisi de kendilerini melek gibi gösteriyor. Sanki sağlık sistemi içerisindeki bütün aksaklıkları kendileri çözüyorlarmışçasına, özellikle yüz on iki sisteminde ya da devlet hastanesindeki problemleri, aksaklığı kendileri çözüp de sanki ailelerin kendilerine bir madalya vermesi, bakanın bir madalya vermesi, yaptıkları hizmetleri karşılığında bir madalya vermesi gerekircesine bir tablo çiziyorlar. O yüzden de baktığımız zaman çok birbirini tutmayan dosya kapsamında ifadeler. Niçin diyeceğiz? Hemşirelerin ilk dönemde verdiği, ilk, özellikle duruşmanın birinci ve ikinci günündeki ifadelerine baktığımızda e, doktorları suçluyorlardı. Doktorların hatalarından bahsediyorlardı.
Evet.
Doktorların sistem içerisinde bunları nasıl zorlayarak para kazandıklarını anlatıyorlardı.
Her şeyi biz yapıyoruz diyordu hemşireler.
Tabii biz yapıyorduk diyordu. Yani hemşireler neredeyse doktorluk yapıyorlardı.
Doktor hiç yoktu diyordu.
Doktor görmüyorduk diyorlardı. Ama buraya geliyorsunuz, işte Fırat Sarı diyor, ben diyor iki saat uyuyordum. Geri kalan bütün vaktimi hastaları nasıl iyileştirebilirim? Nasıl hastalara daha faydalı olabilirim? Sağlık sistemi içerisinde nasıl daha faydalı olabilirim? Bunun üzerine çalışıyordum diye söylüyor.
Evet, hemşireler gençler, o yüzden üzerlerine çok alınıyorlar işe herhalde. Biz yapıyorduk diyordu.
Evet, evet. Evet, aynen baktığımız zaman da bu kez kendi böyle hemşireleri sistem içerisindeki hemşireleri eleştiriyordu. Hatta bir iki yerde şimdi hemşirelerle konuşmasını sorduğumda e, sizin hani konuşuyorlar diyor mahkeme başkanı. E, hatta size bu sistem içerisinde bazı sistemlere diyor seslerini yükseltiyorlar dediğinde de e, şey diyor, ben diyor hiç kimse diyor çok diyor naif bir insan olduğum için kimse diyor kıramıyordum diyor.
Ben kimseye bir şey diyemezdim.
Ben de hiç kimseye de itiraz edemiyordum. Kimseye bir şey de söyleyemiyordum diye söylüyor. Ama sonrasındaki bir tek hani eleştirdiği nokta işte özellikle Hasan Basri ve Hakan e, Doğukan'ın Çok fazla diyor dolduruşuna diyor geldim diyor. İlker'le diyor o yüzden diyor aram bozuldu. Sistematik olarak onların diyor dolmuşuna geldim diyor.
Tam da buraya bu isimlere değinmişken şunu sormak istiyorum. Bir ilaç satışı söz konusu. Çocukların tedavisinde hayati önem taşıyan ilaç.
Kesinlikle. Evet.
Bununla ilgili de bir şeyler söyledi. Neydi onlar?
Şimdi bu ifade ikiye ayıracağız. Niçin? Şimdi Fırat Sarı'ya burada şunu sordular. Burada bir ilaç satışı var.
Hı hı.
Ve bu ilaç satışında sizin adınız geçiyor. Bu ilaç nedir?
Hı hı.
Özellikle yeni doğan ünitesindeki bebeklerin kullanması gereken ve S G K'ya fatura edildiğinde dokuz bin beş yüz lira olan ilaçlar.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu ilaçlar fiziki takiplerde Doğukan, e, Hakan Doğukan'la birlikte Hasan Basri Gök'ün dışarıda birilerine sattığı kesin kes tespit edilmiş durumda.
Hı hı. Evet.
Tamam mı? Bunu sorduklarında ben diyor bilmiyordum diyor, burada öğrendim diye söylüyor. Ben de bu ilaç satışlarından hiç haberim yok diyor söylüyor.
Hatta bu ilaç satışları bizi bitirdi.
Aynen, aynen.
Alakamız da yok diyor.
Yani benim alakam yok, bizi bitirdi diyor. Ama bir biraz geri dönelim duruşmanın e, özellikle birinci ve ikinci gününe. Hakan Doğukan'la birlikte Hasan Basri ne diye söylüyordu? Biz ilaçları sattık. Önce kendisine sorduk ilaçları satabilir miyiz diye. Bunu birçok hastane yapıyor diye duymuştuk. O da satabilirsiniz dedi diyor. Gelen gelirin zaten çoğunu Fırat Sarı'ya verdik. Fırat Sarı sadece o ilaç satışından bir miktar bize bir para ödemesi yaptı diye söylüyorlardı.
Ama Fırat Sarı da ben ihbar ettim bunları diyor.
Şimdi Fırat Sarı da ama nereye ihbar ettin derken bir soruşturma başlatılmış mı? Bu anlamda bir şey yapılmış mı?
Yok.
Hayır, yok.
Peki şimdi hesap hareketlerine gelelim istiyorum ben. Sürekli bir para alışverişi söz konusu. Bu hesap hareketleri de kendisine soruldu. Hatta bebek başına ne kadar bir ücret ödediklerini de söyledi.
Evet. Şimdi biz bugün ilk kez Fırat Sarı'nın ağzından bebek başına yüz on iki ya da bu sistem dahilinde sisteme bebek getiren kişilere ne kadar ödeme yaptığını öğrendik.
Bir itiraf niteliğindeydi.
Bu kesinlikle bir itiraftı. Bebek başına yedi yüz elli lira. Bu korkunç bir şey. Yani düşünebiliyor musunuz? Yani bebekleri, evet, Gıyasettin.
Gıyasettin Mert Özdemir'in eşinin hesabına gönder.
Şimdi şöyle bir şey diyor, söylüyor. Ben yüz on ikide ambulans şoförü olarak çalışan Gıyasettin Mert Özdemir'e bebek başına yedi yüz elli lira ödeme yapıyordum diyor.
Evet.
Korkunç. Yani demek ki siz bu bebekleri tamamen ticari olarak görüyorsunuz ve bunu da bir itiraf.
Ama ticari bakmıyordum diyor.
Ama ticari bakmıyoruz diye söylüyor. Ve sonrasında peki bu ödemeleri nasıl yapıyorsunuz dediğinde, çünkü ilk birkaç böyle ödeme var. Gıyasettin Mert'in hesabına yapılmış ve sonrasında burada bir değişikliğe gitmişlerdi. Bunu açıklıyor. Gıyasettin Mert Özdemir eşinin de Fırat Sarı'nın eşinin yanında çalıştığını söylüyordu. Oradaki güzellik merkezinde çalıştığını söylüyordu.
Öyle bir göstermişler.
Ama şimdi burada şöyle bir ifade verdi Fırat Sarı. O da dedi ki ben aslında burada gerçeği söyleyeyim.
E, Gıyasettin Mert Özdemir'in eşi bizde hiç çalışmadı, hiç gelmedi. Sadece Gıyasettin Mert devlet memuru olduğu için bu hesap hareketlerinden ileride şüpheli bir durum ortaya çıkmasın diye biz para transferlerini eşinin üzerinden yapıyorduk diye söyledi. Eşi hem sigortalıydı hem de ödemeleri, yani bebek başına alması gereken ödemeleri de eşinin üzerinden yaptıklarını kabul etmiş oldu.
Son olarak şimdi bebekleri bir eşya gibi görüyorlar ve onlar üzerinden bir ödeme sistemi anlatıyor. Şuna şu kadar verdim, hatta bana hiç para kalmadı diyor.
Evet. Korkunç bir şey. Biz şimdi neden bahsediyoruz? Tabii ki bu S G K'nın raporuyla ortaya çıkacak bir rakamdır. Ama Mali Şube'nin bu operasyonu yaptığında bir milyar T L'lik bir S G K'nın devletin zarara uğratılmasından bahsediliyordu.
bir milyar T L'nin üstünde.
Evet, yani tahmin edilen rakamlarda ama bu net rakamı S G K'nın raporu ortaya koyacak.
Aynen. Evet.
Fırat Sarı burada öyle bir kendisini acındırdı ki biz dedi hastane başına dedi üç yüz bin lira gibi bir dedi rakam dedi. Bize ödeme yapılıyordu dedi. Yani biz dedi işletme olarak dedi hastanelerden üç yüz bin lira alıyorduk diye söyledi. Ama dedi işte doktora veriyorsun, hemşireye veriyorsun, ambulans şoförüne veriyorsun. Kimi zaman bize para kalmıyor dedi. O zaman ne işletiyorsun?
Sevabına yaptığını söylüyor aslında bu iş.
İşte aynen öyle. O zaman ne işletiyorsun yani? Şimdi üç yüz bin lira alıyoruz ama doktora veriyorsun. Hani sistem ediyor, doktora veriyorsun, hemşireye veriyorsun, sağlık görevlilerine veriyorsun.
Evet.
Bize para kalmıyordu diyor o zaman. Çoğu zaman da diyor e, biz diyor zararda oluyorduk diyor. Ya kim zararda olan bir işletmesini böyle devam ettirebilir?
Aynen öyle. Şimdi son olarak Fırat Sarı'ya herkese sorulan bir soru soruldu. Neden ağzımız bir olsun diyorsunuz diye sordu mahkeme başkanı Olgun Düzgün. Ve Fırat Sarı da polis geldiğinde herkes tedirgin olur, o yüzden böyle konuştuk dedi. Mahkeme başkanı da yanlış bir şey mi yapıyorsunuz da böyle bir konuşma aranızda geçiyor diye kendisine sordu. Şimdi o sorunun yanıtını veriyor içeride. Daha sonra savunması e, avukatların çapraz sorgusuyla devam edecek ve Fırat Sarı'dan sonra bugün duruşmanın bitmesini bekliyoruz. Bakalım nasıl yanıtlar verecek, aktarmayı sürdüreceğiz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Ceylan'a ve Emrullah'a aktardığı bu bilgiler için. Türkiye'nin takip ettiği davada bugün kritik gün ve o kritik ifadeleri Fırat Sarı'nın ağzından çıkan o sözleri aktardılar. Aradaki çelişkilerle birlikte.